Dişil enerjiyi artıran ve partnerini kendine daha da fazla bağlamak için başvurulan bir yol var. Çapalama. Uzman klinik psikolog Esra Ezmeci, evli kadınların tuzlu su ve çapalama yöntemiyle eşlerini birbirlerine bağlayabileceklerini iddia ediyor. Şu sıralar sosyal medyada da oldukça gündem olan ve merak edilen bu çapalama nedir? Nasıl yapılır? İşte çapalama ve teknikleri. Çapalama, geçmişte yaşadığımız bir anının bazı tetikleyicilerle o anıyı tekrar yaşamamıza neden olur. Bu durumda koklama, işitme, görme, tatma ve dokunma gibi 5 noktada çapamız bulunuyor. Yani bu duyuların hepsini harekete geçirirsek karşı tarafa o kadar iz bırakırız. Partneriniz veya eşiniz üzerinde çapalamayı denemek için özellikle çok keyifli olduğunuz anı seçmeniz gerekir. Eşinizin avuç içi, omuz ya da ensesine 3 saniye boyunca 4 ya da 5 baskı uygulayın. Bu sayede eşinizin aklında bir anı kazımış olursunuz. Fakat bu çapalamayı yaparken eşinize belli etmeden ve neden yaptığınızı açıklamadan denemelisiniz. Psikolog Esra Ezmeci'nin diğer yöntemi olan tuzlu su özellikle kadınlarda dişilik enerjisini artırmada etkili. Tuzlu su yöntemi için 1 litre suyun içine 2 çorba kaşığı kadar su ekleyin ve haftada bir defa banyodan sonra bu suyu sağ tarafınızdan komple tüm vücudunuza döküp bir gece boyunca böyle kalın. Bu uygulama sonrasında partneriniz sizi iltifatlara boğacak. Gelelim çapalama ve cinsel çapalamaya. Evlendikten sonra biten bir aşkı yeniden alevlendirmenin mümkün olduğunu söyleyen Esra Ezmeci, tuzla çapa yöntemini denemelerini öneriyor. Çapalama bir şeyi başka bir şeye bağlamak ve aralarında bir ilişki kurmak olarak adlandırılıyor. İşte partnerinizin sizi sevmesini sağlamanın bilimsel olarak kanıtlanmış iki yolu. Çapalama psikolojide uzun süredir var olan bir yöntem. 5 noktada çapamız var. Duyularımızı bu kadar harekete geçirirsek karşı tarafta çok fazla iz bırakırız. Peki ilişkilerde çapalar nasıl kullanılır? Çapalama çok uzun zamandır psikolojide olan bir yöntem. Aslında farkında olmadan hayatımız boyunca sürekli çapalanıyoruz. Örneğin çok öncesinde ameliyat olmuş bir hastanenin önünden geçerken bile midesi bulanır. Hastalık geçti, uzun yıllar sürdü ama hastane o anının tekrar hatırlanmasına neden oluyor. Peki çapalama ilişkilerde nasıl kullanılır? Eşinizle veya partnerinizle olduğunuz çok mutlu bir anda, mesela çok keyifli bir tap noktasındayken eşinizin avuç içine veya omzuna ya da ensesine küçük baskılar uygulayın.
Örneğin eşinizin avuç içinin ortasına 3 saniyelik 4 ya da 5 baskı uygularsanız o anıyı çapalamış oluyorsunuz. Ancak bu uygulamayı neden yaptığınızı eşinize çaktırmadan masaj yapıyorum diyerek yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında adam elini bir yere çarptı ve avuç içi baskılandığı anda aklına sizinle geçirdiği güzel anılar tetikleyici oluyor. Ayrıca bu çapalama anında karşı tarafa S harflerini baskılayarak konuşursanız hafızasına daha fazla kazınmasına yardımcı olur. Zira Z harfi zihinde en çok hafızaya kazınan bir harftir. Aynı zamanda Esra Ezmeci kitapları içeriğinde bulunan ritüeller ile de dikkatleri üzerine çekiyor. Son derece etkili olan bu ritüellerden biri olan çapalamanın hangi kitapta bulunduğu konunun meraklıları tarafından da araştırılıyor. Esra Ezmeci çapalama tekniklerini Düştüğünde Kalkarsan Hayat Güzeldir adlı kitabında kaleme alıyor.